Selam. Bu videoyu çekmemin nedeni, bu tuvaleti göstermemin nedeni, benim oğlum yüzde yüz engelli, gebehindertli ve kanser hastası. Ee, kemoterapiden sonra bir sürü yan etkisi olan, elinde uzun süre bir şeyi tutamama gibi, yürürken zorluk çeken çocuğumun e, cüzdanını kaybettik. Ya çalındı, hani bizim düşüncemiz kaybettik fakat çalınmış da olabilir. Bunu art niyetli, hani şu tuvalete attığın, e, yapılan bok kadar değeri olmayan bu varlık benim oğlumun e, bütün kimlik bilgileri, banka bilgileri ve buradan kendi zevki için e, Netflix e, ve diğer e, bu tarz şeylere abonman olup ve oğlumun kartını kullanmaya kalkıyor. Ve bloke edildi. Biz polise bildirmemize rağmen bankaya gidip e, hesapları e, e, engellettik. Hani e, hiçbir şekilde kullanılmaması açısından. Fakat bu kimlik bilgileriyle birlikte bu kişi ya çok profesyonel e, ya da hani e, bilmiyoruz nasıl yapıyor. Tekrar hesaba e, girebiliyor ve e, çünkü bütün bilgiler elinde olduğu için ve e, birkaç gündür sürekli e, banka ve polise gitmemize rağmen hani bu sürecin uzun süreceği ve vicdansız, hiç mi yürek yok? Hiç mi insanlığın kalmadı? Elindeki bütün kimliğinde ve bu kemoterapi görmüş kanser hastası, yüzde yüz behindert kartı olan ve bunlarda adresi olan, her şeyi, bütün bilgileri olan bu çocuğun e, hesap hmm, hesabına girip ve buradan keyfi abonmanlar yapmak senin şerefine, hasiyetine, insanlığına, e, namusuna sığıyor mu? İster Türk ol ki e, bankanın bize söylemesi e, bu alan kişinin belki biraz benim oğluma benzerliği tarafından olması bankaya da gidip bu işlemleri yapabileceğini söyledi. Ki biz e, engelliyoruz, hani e, şifresini değiştiriyoruz, kapattırıyoruz. Fakat bu kişi, bu zat gidip tekrar bankadan aktifleştirebiliyor. E, sürekli takip halindeyiz. Yani başka işimiz gücümüz yok. Benim oğlumun sağlık sorunları olan ve bizim sürekli doktorlara gitmemiz ve ekstradan bu tür işlemlere maruz kalmamız.
İnsanlığınız bu kadar mı öldü? Yani bir engelli vatandaşın, bir engelli insanın parasına göz dikede, dikecek kadar bu kadar mı zavallı ve şu tuvalete atılacak kadar bok kadar değeriniz yok? Ee, bunu yayınlayacağım ve bunun devamı da gelecek. Bizim elimizde bir mail adresi var bu şerefsizin. İnşallah kısa zamanda bunu e, yakalatacağız ve yakalayacağız. Yaptığın sana kar kalmayacak. Bok çuvalı.